O halde hazırlıklar başlasın mı?
Başlasın.
Herkese günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Perşembe. Biz de şu anda P C R testi yaptırmaya geldik Mert'le. Çünkü cumartesi günü Türkiye'ye gidiyoruz ve iki aylığına, yani yazı komple orada geçireceğiz. O yüzden çok mutluyum. Böyle içimde birazcık hüzün de olsa burayı bırakacağız diye. Çünkü havalar çok güzelleşti. Ve burada daha yapmak istediğimiz o kadar çok şey var ki gerçekten sığdıramıyoruz hiçbir şekilde. Ama olsun. Türkiye'de güzel olacak diye düşünüyorum. Şu anda P C R testi için geldik. Sırada bekliyoruz. Burada böyle bekleme alanları yapmışlar. Hemen size karşıyı da göstereyim. O gösterdiğim yerde testin uygulandığı yer. Biz numaramızı aldık. Göstereyim mi? Mert'le on on bir travel için P C R, seyahat için ayrı diye. Çünkü burada şöyle sertifika veriyorlar size seyahat edebilmeniz için negatif sonucunuzu. O yüzden de normalde burada devletten, e, ücretsiz test, yani ayda iki kere ücretsiz test olabilirsiniz. Eğer Çekya'dan bir sigortanız varsa, devletin sigor-, devletin sigortası mı? S G K gibi bir şey bu.
Tabii.
Ya S G K gibi bir şey aslında. V Z P diye geçiyor burada. Onunla iki sefer ücretsiz her ay. Biz de ondan ya-, faydalanmak istedik ama şöyle bir şey var. Normalde kırk sekiz saatte çıkıyor sonuçlar. Biz yirmi dört saatliği tercih ettik çünkü cumartesi uçu-, uçuyoruz. Hem de, e, bir uluslararası sertifika veriyorlarmış seyahat için özellikle. E, onu da aldık. O yüzden iki kişi toplamda bin iki yüz kron civarında bir şey ödeyeceğiz. Ama çok heyecanlıyım. Negatif sonucumuzu alalım. Valiz hazırlayalım ve sonra da yolculuk başlasın. Hala bekliyoruz.
Sırayı çeksene. Bu sıra oraya gidiyor.
Wow.
Bu sıra ta oraya gidiyor. Böyle dolanıyor.
Televizyondan falan da gelenler var.
Bugün Primark'ın ilk açılış günü arkadaşlar ve şu sıraya bakar mısınız? Şimdi göstereceğim, böyle bayağı şuradan şöyle geliyor.
Televizyon falan gelmiş.
Oradan böyle komple dolanıyor ve şuraya kadar televizyon falan gelmiş.
Evet.
İçeride işte çalışanlar kutlama yapıyorlar. Ve da, bayağı değişik bir şey. <laughs> Şurada da televizyon yine çekiyor. Bayağı kalabalık yani önü. Heyecan büyük.
Yıllar sonra Primark geldi.
Tekrar selam. Dün valiz hazırlamadık. Testten sonra eve döndük. Çalıştık. Yoğun bir gündü. Bugün valiz hazırlamaya başlıyoruz. Ben şu anda böyle götürmeyi planladığım şeyleri yatağın üstüne attım. Attım. Mert'in orada biraz eşyaları var. Valizler de çıkıyor. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Bugün cuma. Böyle şu an öğle arasındayız. Yavaşça hazırlamaya başlayalım dedik. Biraz biraz böyle koyup valize eşyaları, karar verip neler götüreceğimize akşamına her şeyi tamamen hazırlamış olacağız. Odanın hali o şekildeydi. Burası da böyle götüreceklerimizin olduğu şeyler. Burada işte çay var. Ya, Türkiye'de yok mu? Var ama biz çok seviyoruz bu çayı. O yüzden götürmek istedik. <laughs> Bu da böyle çok uygun fiyatlı bir sünger. İşte içine muhtemelen ne vardır Türkiye'de de. Deterjan dolduruyorsunuz. Bu çikolataları çok seviyorlar. Şey, şekerleri. O yüzden bunlardan aldık. Slatoş'uma biraz burada jelibonlar, kahve, çay. Buranın çok güzel bir şarabı.
Şili şarabı.
Evet. Ama bizim Prag'da en sevdiğimiz şarap markası bu.
Evet.
Eğer denemediyseniz tavsiye ederim. Beyazı da kırmızısı da çok güzel. Artık hazırlanmaya başladık. O gösterdiklerimin yanı sıra işte çikolata, şeker, o tarz şeyler var. Çok fazla artık eskisi gibi çikolata götürmüyoruz. Çünkü pek çok şey Türkiye'de de var zaten. Akşam da son kontrollerimizi yaparız. Ve artık neredeyse uçuşa hazırız. Bu arada dün test yaptırmıştık biliyorsunuz. Sonuçlarımız negatif geldi. Ben böyle uçuşlardan önce test yaptırınca biraz korkuyorum açıkçası. Hani böyle tereddütte oluyorum. İşte acaba bir ihtimal de olsa pozitif çıkar mı? Hani her ne kadar dikkat etsek de bilemiyoruz gerçekten bu virüsün nereden bulaşacağını. O yüzden böyle son ana kadar biraz gergindim. O yüzden de biraz açıkçası hazırlık yapmadım. Son dakika böyle bir hayal kırıklığı yaşamamak için. Neyse ki testlerimiz negatif geldi. Sertifikamız hazır. Bugün onu yazdıracağız. Valizi de hazırladıktan sonra yolculuk başlasın.
Günaydın. Artık her şey hazır. Biz de hazırız.
Evet.
Evi de hazırladık.
Saat şu an altı kırk beş.
Evet. Şey, sabah çok erken saat yani. O yüzden e, tramvaylar falan çok kalabalık olmaz diye tramvayla gideceğiz. Böyle evimizle bir aylığına, bir iki aylığına vedalaşıyoruz. <laughs> Size valizlerin durumunu göstereyim. Tabii iki ay gittiğimiz için yine bayağı doldurduk ama hediyelik eşyalar vesaireler de var. Bunların hepsi dolu dolu ağzına kadar tıka basa geliyor. Biliyorsunuz zaten Türkiye'den neler getirdik videomuzda. Bu da yol kombinim. Bu şortu daha önce görmüştünüz. Böyle bol rahat bir tişört. Sırt çantası içinde laptoplar tabii. Hazırım. Şuralarım minik minik terledi.
Terle, terledik ya valla. Çok sıcak çok.
Gerçekten Prag çok sıcak. Yani <laughs> dayanılacak gibi değil.
yirmi beş derece falan şu an sabahın köründe.
Gün içinde otuz üç gösteriyor ama otuz dokuz yani hissedilen.
otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Buranın sıcağı da sıcakmış arkadaşlar.
Otobüs bekliyoruz şu an. Bir dakikayla kaçırdık şunu. Bir dakika da değil. Biz tam buraya geldik. Ve o gitti. Öyle olur zaten genelde. Olsun, bekleriz. beş dakikası var. Bir de daha uçağa da iki saat var. iki saat on dakika falan var. Buradan da havaalanına on beş dakika sürüyor zaten. Sıkıntı yok. Yani beş yüz krona düşürmüşler ya.
<laughs>
Aa.
Bir fiyat karşılaştırması yapmak gerekirse şu an Prag Free Shop fiyatı bu cinin Non-E U'ya üç yüz otuz dokuz kron. Gerçekten çok çok uygun.
Bye.
Merhaba.
Merhaba. Ha, sen de. Teşekkürler.
Teşekkürler. Bu yüzden Türk Hava Yolları.
Kesinlikle. Ya en sevdiğim koridorda oturmak. Mert de koridor tercih ettiği için genelde böyle iki farklı koridor alıyoruz mümkün olduğunca. Çünkü ben gerçekten daralıyorum.
Ben de.
Şurada oturamıyorsam eğer
Ya da business uçamıyorsak.
<laughs> ki bir kere denk geldi.
Evet.
O yüzden. Keyfin yerinde mi?
We're almost ready and we're planning to start our engines in a short while.
Bu arada şurası da boştu. On, yani arkadan geldiler ama burası da rahat.
And we will give you detailed flight and information before descent for Istanbul Hemen.
The seat in front of you. When the seatbelt sign is on, please fasten and adjust your seatbelt as shown.
Şöyle bir normal maske
Keep your seatbelt fastened and visible until the seatbelt sign is off. When needed, you can release it as shown.
ve iki tane ıslak mendil.
Before the flight, extension and loop belts are given out by the cabin crew. Please switch your mobile phones and all other electronic
Son yarım saat sonra İstanbul'a iniyoruz. Daha sonra bir uçuş daha var. Yine de olsun. Hızlı geçti yani. Bu da rahattı bayağı. O yüzden çok sıkıntı olmadı. Sadece çok üşüdüm çünkü şort, kısa kollu, üstüme de bir şey almadım. Ee, pandemiden dolayı artık uçakta şal da vermiyorlarmış. O yüzden üşüyorum şu an. Bir an önce inmeyi bekliyorum. İndik Prag uçuşundan.
Heh.
Yaklaşık bir iki saatimiz, üç saatimiz mi var?
İki saatimiz var. İç hatlara geçtik.
İç hatlara geçtik şu anda. Böyle bir iki saatimiz var. Biraz dolanırız. Starbucks gördüm. Starbucks'ta kahve içeriz. Sonra İzmir uçağına gideriz. Bu hafta sonunu Mertler'de geçireceğiz. Ee, annemler karşılayacak bizi havaalanında. Daha sonra Seferihisar'a gideceğiz. Hafta sonu orada geçirdikten sonra da pazartesi günü Çeşme'ye gideriz. Planımız böyle. Şu an çalışıyoruz. Ben daha izne girmedim. Temmuz'da izne çıkacağım. Bu arada şunu anlatmak istiyorum. Dün Mert'le valizleri hazırladıktan sonra dışarı çıktık. O Kobra Kafe'ye gittik işte bir şeyler içmeye falan. Sonra parka gittik bayağı çünkü döndüğümüzde kış olacak biz oraya. Ee, o yüzden şey dedi işte, ya Türkiye'ye gidiyoruz, mutlu musun? Evet çok mutluyum dedim. <laughs> Neden dedi. Çünkü dedim e, işte manikür pedikür yaptıracağım, kuaföre gideceğim vesaire. Hani bunların hiçbirini orada yaptırmadığım için, gitmediğim için en büyük motivasyonum şu anda bu. Çünkü saçlarım çok uzadı ve bana çok aşırı bakımsız geliyor. Ellerim aynı şekilde ve bu değişime ihtiyacım var. Neyse uçakta görüşürüz. Sonra indiğimizde tekrar konuşuruz.
Hoş geldiniz.
Evet, birden akşam olduğu gibi düşünmeyin.
Aslında bir anda akşam olmadı tabii.
Tabii olmadı. Değil mi?
Yani zaman evet aktı geçti ama eve geldik.
Buyurun.
Eşya böyle şey yaptık. İşte duşa girdik çıktık malum. Dezenfekte olmak önemli.
Oturduk, çay, çorba bilmem ne derken saat akşam dokuz oldu.
Saat geçmiş biz de anlamadık. Yemeğe oturduk.
Burada mangal başında babam.
Mangal başında Fuat Kırkağaç.
Bir yandan da Galatasaray'da başkanımızı seçiyoruz.
Ha.
Bravo.
<laughs>
İşte e, yemeklerde Sıdıka Kırkağaç.
Ortam bu.
Ve Sıla Kırkağaç.
Sıdıka Kırkağaç.
Ha, lütfen, lütfen.
Bugünün
Mangalda
Mis misafiriz.
Yemekte.
mangalı söyledim.
<laughs> Mangalı söyle, en başta söyle.
Baş misafir. Bir dakika, hayır, baş misafir benim.
Evet. <laughs>
Önce ben, sonra Mert.
Doğru.
Sonra diğer baş misafirler şeyi aldılar böyle. Bir dakika ama.
bizim bu akşam misafirimiz yok.
En iyi yardımcı erkek oyuncuyum ben.
Bizim ailemizden
Mertçiğim.
Ha.
Pardon.
bize misafir
En iyi yardımcı erkek oyuncu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, önemli bir konuşma var.
Onları çek.
Önemli bir konuşma var.
Evet, biz misafir kabul etmiyoruz. Bizim misafirimiz yok. Bizim ailemiz geldi bize bu akşam.
Aa. Aa.
Evet.
Özlediklerimiz, özlediklerimiz
Konuşmaydı. Bir
Aa.
geldi.
alkış.
<laughs>
Geldi.
Böyle bir akşam geçiriyoruz işte ilk gecemiz.
Böyle bir akşam olacak. Evet.
Seferihisar'dayız hep beraber ailece. Yarın Babalar Günü'nü kutlayacağız beraber.
Tam tam dört beş aydır bekliyorum.
Evet. Yarın görüşürüz artık.
Kızım gelip bizi çeker, ünlü yapar mı?
<laughs>
Bekle bir kızın ünlü olsun önce. Arkadaşlar bakın herkesin beklentisi yüksek. O yüzden el birliğiyle
Abone olun.
Ünlü yapalım.
abone olalım.
Lütfen abone olalım.
Oldurun.
Sadece izlemeyelim.
Beğenelim. Olun, oldurun. Diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Yarın görüşürüz.